Evet.
Evet, ben önce sizi tebrik etmek istiyorum.
Çok
Hayırlısı olsun diyorum.
Çok teşekkür ederiz.
teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Ee, yakın bir zamanda bir planlama yapıyor olmuştuk.
Evet.
Ee, çok da güzel rast geldiğini düşünüyorum. Çünkü tarihiniz yakındı ve bizim de ertelenen bir organizasyonumuz
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
vardı.
Evet.
Ee, her şey böylece örtüşmüş oldu. Ve e, birçok yere aslında bakmanıza rağmen bize karar vermiştiniz.
Evet.
Kesinlikle.
Ve bunun üzerine o hayaller e, bu gece yaşandı.
Aynen.
Ben e, öğrenmek istiyorum. E, neler hissettirdi desem size organizasyon? E, nasıl bir geceydi?
Doyamadık. Öncelikle.
Devam etseydi güzel olurdu.
<laughs> Evet.
<laughs> Evet, birazcık daha. Ya her şey çok güzeldi. Tam hayal ettiğimiz gibiydi. Zaten e, ilk gördüğümde de burada size de söylemiştim.
Evet.
E, tam hayal ettiğim gibi bir yerdi. Sanki böyle kendi evinin bahçesinde evleniyormuşsun hissi yaratıyordu. Zaten öyle rahat geçti bizim için de. Tüm misafirlerimiz de çok güzel dedi. Yani çok eğlendik. Mekan çok güzel dediler. Yani iyi ki karar vermişiz buraya.
Evet.
Başka çok yer baktık ama burayı Engin bana söylemişti. Sen orayı gördün ya, daha başka hiçbir yeri beğenmeyeceksin demişti. <laughs> Öyle de oldu gerçekten.
Ve Engin Bey'in söylediği gibi oldu.
Aynen öyle oldu.
O zaman Engin Bey'e de sormak istiyorum. Siz de gecenin sonunda evet bu yaşananın arkasından neler hissediyorsunuz? Nasıl bir geceydi?
Yani dediğim gibi doyamadık aslında. Yani daha başka organizasyonlar olursa geliriz yani çağırırsanız, davet <laughs> ederseniz.
Mutluluk duyarız.
Biz sevdik buradaki eğlenceleri. Evet.
Mutluluk duyarız. Her
O şekilde.
Her şey çok güzeldi.
Başka
vesile olmuş oldu.
Aynen, çok teşekkür ederiz.
organizasyonda yaparız büyük ihtimalle.
Her şey.
Vesile olmuş oldu bu gece e, organizasyonumuz. Bundan sonra e, her zaman sizi bekliyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
E, ve şeyi söylemek isterim tabii. E, çok da seveniniz vardı. E, oldukça e, yüksek bir oranlamayla organizasyon yaşıyor olduk.
Az.
Sevdiklerinize neler söylemek istersiniz? Yıllar sonra da izlendiğinde, yakınlarınız izlediğinde e, onların neyi duymasını istersiniz?
Ee, bizimle eğlendikleri için, bize katıldıkları için çok teşekkür ederiz. Ee, bir ara masal hiç bitmeyecek <laughs> sandık ama
Evet.
Evet.
ee, çok teşekkür ederiz bize katıldıkları için, bizimle burada eğlendikleri için.
Aynen. Çok teşekkür ederiz.
Ben çok eğlendim. İnşallah herkes de aynı şekilde eğlenmiştir. Güzel bir gündü. Ee, tam hayal ettiğimiz gibiydi. Ee, bütün e, sevenlerimize de teşekkür ediyoruz.
Kesin.
Gelin olmanın bazı şeyleri oluyor.
Gelin olmak nasıldı?
Güzeldi. Gerçekten. Yani e, bilmiyorum, çok eğlendim. Gerçekten çok eğlendim. Güzelmiş gelin olmak.
Damat olmak. Özür diliyorum. Damat olmak.
Anlatılmaz ya.
Yaşanmalı mı?
Yaşanır yani.
Öneriyor musunuz yeni çiftlere?
Evet, evlenin.
Tabii ki de.
Evlenin diyorsunuz değil mi?
<laughs>
Evet.
Hatta daha uzun yapsınlar.
Tamam.
<laughs>
Teşekkür ederiz her şey için. Çok sağ olun Serdar Bey.
Aynen. Çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Ee, sizin çok emeğiniz oldu burada da. Ee, bütün gün bizim peşimizde koşturdunuz. Bizi böyle toparladınız, bize kalsaydı. Çok teşekkür ederiz her şey için.
Bunları duymak büyük mutluluk.
Her şey için
Ee, ama son olarak bir şey daha soracağım. Ee, onu da kayda almak istiyorum. Onun arkasından kapatacağım kaydı. Birbirinize ne söyleyeceksiniz? Torunlar da olduğunda izlesinler. Bugünkü duygularınızı birbirinize karşı olan e, duymak isterim.
en kötü günümüz böyle olsun.
Aynen, en kötü günümüz böyle olsun.
Biz de size bol aşk dolu günler diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Tebrik ediyorum.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Hayırlısı olsun diyorum.
Çok sağ olun.
İnşallah en kötü gününüz böyle olsun diyorum.
İnşallah.
Çok teşekkürler. İyi ki varsınız.
Çok teşekkür ederim.
If you don't.